Merhabalar. Bugün size Snake yani yılan küp nasıl çözülür onu göstereceğim. Öncelikle üç, iki, iki, üç küple başlayan taraftan başlayacağız. Üçlü kısmı tutuyoruz ve ikili kısmı tutuyoruz. Bir tık çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi şurası önemli değil. Üst kısımda bir T, şurada bir küp ve T harfi gibi bir şekil oluşacak. Şunlar önemli değil henüz. Şimdi bu ortadaki çubuğu yukarı kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir şekil oluştu. Şimdi kalk bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Burada kaldırdığımız çubuğun hemen yanında şöyle durabilir, şöyle durabilir sizde. İkinci üçlü çubuğu aşağı doğru indirmemiz gerekecek. Bunu nasıl yapacağız? Bunu aşağı indirmek için bu ikili kısmı, şurada gördüğünüz ikili kısım olduğu ilk üçlü kısmı görüyorsunuz. İkisinin arasını çeviriyoruz. Fakat bu denk geldiği için sola doğru bir tık çeviriyoruz. Siz de sakın böyle yapmayın. Böyle olacak. Burada bir boşluk kalacak. Şimdi ise yan çevirelim. Burada görüyorsunuz. Böyle bir şekil aldı. Küpü bu şekilde çeviriyoruz.
Böyle bir şekil aldı. Bu kısım önemli. Burada bunu yukarı, en yukarı çeviriyoruz burayı. Daha sonra yeniden bir üçlü kısım karşımıza geliyor. Üçlü kısmı buraya olacak şekilde sokuyoruz. Ve bir üçlü kısım daha. Bu üçlü kısmı da aynı şekilde yatırıyoruz. Burada ikili kısmımız var. İkili kısmı burada bir kare oluşacak şekilde çeviriyoruz. Daha sonra ucunda bir tane gördüğünüz gibi üçlü bir kısım var. Üçlü kısmı ön, dik yapıyoruz, yatırıyoruz. Gördüğünüz gibi küpümüz tamamlanmak üzere. Şu andaki görüntü bu. Şimdi yapacağımız iş ise bu üçlü, son üç tane üçlü kısmı, birincisini böyle, ikincisi böyle, üçüncüsü böyle ise böyle. Değilse zaten oturuyor. Gördüğünüz gibi küpümüz hazır. Şimdi hızlıca sizin için yapacağım. Ne kadar hızlı olduğunu göstermek amacıyla. Bitti. Gördüğünüz gibi hızlıca bitti. Bu çok hızlı bir yöntem. Çabuk yapabileceğiniz çok kolay bir yöntem. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.